Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneannemi satranç oynayacağız. Biz daha önce başlamıştık. Bakın burada taşlarımız. Şimdi biz başlayacağız. Anneannem tabii benden bir katçık daha kazanmış. Öğrenmemize rağmen. Şimdi anneanneciğim, sen şimdi hangi taşını oynarsın? İstersen bu taşını al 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 gel böyle ye beni. Al bu taşı buraya getir. Ha şöyle yedi beni, bakın siyah taşını yedi. Ben o daha önce başlasın diye onu bilerek beyaz taşlık yaptım arkadaşlar. Şimdi anneanne sen de birazcık konuş, şarkı söyle, böyle istediklerini yapabilirsin.
Ne yapalım?
Ne yapalım bak burada kocaman arkadaşlar var. Böyle kocaman YouTube dünyası var. Avustralya bile bizi şu an izliyor olabilir. Değil mi? Şimdi oyun başlıyor. Anneanne şimdi sen bu atını sıra bende, sıra bende, sıra bende unutmuşum.
Nereye takalım bunu?
Buraya. Gel. Şimdi istersen buraya ya da buraya getir, tamam mı? Sen şimdi bunu ya buraya ya da buraya, ya buraya ya buraya ya buraya ya buraya. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi anneanneciğim sen getir elini, elini getir elini. Bu taşını istersen şuraya, istersen buraya getir, tamam mı? Ve anneannem şuna getirdi, oyunu kazandı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Anneannem kazandı. Yani onu öğrettiğim için de o kadar iyi öğrendi ki ama yarın bunu kesinlikle unutacak. Olsun, ben her gün öğretebilirim bunu böyle. Her gün, her gün. Siz de arkadaşlar böyle satranç öğrenebilirsiniz. Ben bunu anneanneme öğrettim. Çünkü ben biliyorum. Okuldayken şey yapmıştım. Neydi adı? Satranç kursuna gittim okuldan çıkınca. Çünkü annem işte oluyordu. Evde tek kalıyordum anneannemle. Ben de satranç kursuna yazılmıştım. O yüzden anneanneme şey oldu. Siz de böyle kurslara yazılabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi anneannemden hem hazır kazanmışken size güzel bir şarkı söylesin, değil mi anneanne? Hadi söyle bakalım, şarkı söyle. Söyle. Şarkı söyle. Şarkı söyle.
Ben bazı çok derim ama bazı da.
Şimdi hangi şarkıyı söylese acaba? Acaba. Sen kendin bir tane şarkı uydursana.
Hı.
Sen kendin şarkı uydursana. Bu videoyu ona belki izletiriz, böylece hiç unutmaz türküleri, değil mi? Anneanneciğim. Haydi söyle, söyle, şarkı söyle, uydur. Hadi. Bir saat sonra.
Turşu derim alana, ne derim almayana. Ne derim Aklım o kadar duruyor da bir tane olmuyor.
Hepsini birleştirse böyle güzel bir şarkı yapar belki. Ama anlamıyorum. Arkadaşlar ya. Ay ama çok güzelmiş. Evet anneanne hadi. Hadi. Bir tane şarkı bul. İstersen telefondan sana yazmalı okuyalım da böyle böyle oku tabii okumayı da hala biliyorsan. Bütün şarkıları birleştir bari, birleştir. Şarkı uydur. Uydur kafadan.
Uydurayım kafadan.
Evet, uydur kafadan. Mesela A, I, U, E, A böyle. Uydur kafadan.
Sevda derim demedim. Deli oldum, gelmedim.
Dünyama bir saat sonra. Evet arkadaşlar, bu şarkı söylemeyi galiba istemiyor. Olsun. Şimdi arkadaşlar madem anneannem kazandı, artık görüşürüz diyelim. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.